Bursa'da şans oyunları oynayan eşine kızan bir kadın sinirlenerek dükkana daldı. Kızarak kocasını yaka paça dışarı çıkaran kadın sinirini dükkan içinde bulunan bilgisayardan ve dükkanın önünde park halinde bulunan motosikletten çıkardı. O anlar güvenlik kamerasına yansıdı.
Yüzün geçmişten kalan, aşka tarif yazdıran bir alaturka hüzün, yüzüm kıyıma vuran, anne karnı huzuru, çocukluğumun sesi senden bana şimdi zamanı sızdıran. Şımartılmamış aşkın sessizliğe yakın, kim bilir kaç yüzyıldır sarılmamış kolların, sisliydi kirpiklerin ve gözlerin yağmurlu, yorulmuşsun, hakkını almış yılların. Elfida, bir belalı başımsın Elfida, beni fark etme sakın, omuzumda iz bırakma, yüküm dünyaya yakın Elfida, sen eski bir şarkısın. Elfida, bir belalı başımsın Elfida, beni fark etme sakın, omuzumda iz bırakma, yüküm dünyaya yakın Elfida.